Dersinizin arasına ne yapmış? 55 tane selavat-ı şerife koymuş değil mi? Her 5 vakit namazın arkasından 11'er defa okuyorsunuz. Bir de El Fatiha dendiği yerlerde okuyorsunuz. Bir 10-15 tane de öyle okusanız ne oluyor? Biraz da böyle insan kendisi okusa 100 tane okuyun günde, 300 tane okuyun selavat-ı şerifenin sınırı yok. Okuyun. Diyor ki Peygamber Efendimizin huzurunda eğer selatü selam getirirseniz bizzat kendisi alır selamınızı. Öteki nasılsa işte biraz onu dolandırıyor. Melekler ona götürürler, o da oradan selamı alır diyor. Sizin verdiğiniz her selavat-ı şerifeden Peygamber Efendimizin haberi var. Onun için çok selatü selam getirebilirsiniz. Getirin. Ders ve zikirlerinizi çekerseniz ondan sonra gerisine karışmayın.
Şimdi mesela camiden çıkıldı mesela Allah kabul etsin diye tokalaşıyoruz ya.
İşte o zaman bile kaç kere selavat-ı şerife getiriyorsun.
Selavat getiriyorsun.
Tabii. Bunları hep say işte. Sen 55 tane onlardan fazla söyledin zaten. Bir de onlarla söylüyorsun. 15 adamına tokalaşsan 15 defa selavat-ı şerife. Her adamına tokalaşmada bir selavat-ı şerife getiriyorsun. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetti. Hazreti Muhammed dendiği zaman bir selavat-ı şerife o zaman getiriyorsun. Sohbetlerde anıldığı zaman ne yapıyorsun? Selavat-ı şerifeler getiriyorsunuz. Bu bir nöbettir. Evliya nöbeti. Size nasip olmuştur. Allah size bunu reva görmüştür. Bundan geri kalmayın. Bundan geri kalmayın. Kabirde güçlük çekmezsiniz. Siz görevinizi doğru dürüst yaparsanız onlar da size sahip çıkarlar. Nakşi zikri Allah Allah diye başlar. 7. dersten sonra ölünceye kadar la ilahe illallah der. Önce bak bu tahtaları boyamışlar ya, önce zımpara yaparlar bunu. Biliyor musun? Zımpara yaptıktan sonra cila vuruyorlar, öyle değil mi? Allah zikri kalplerdeki kiri söker zımparalar, tevhid de cilasıdır. Tevhid de cilalar. Kim o cilanın üstüne bakarsa ayna gibi parlar o tevhidinki bununkinden daha parlaktır. Resminizi görürsünüz içinde. İşte kim o tevhid aynasına bakarsa hakkı görür. İyice cilalar.